Çocuğum okula isteyerek gitmiyor, okuldan mutsuz dönüyor ya da ders başarısı düştü diyorsanız dikkat.
Mağdur olan çocuk sırf zorbalığa maruz kaldığı için geleceği etkilenebilir. Özellikle üzerinde durulması gerekli.
Akran zorbalığı son yıllarda çok sık duyduğumuz tabirlerden biri. İlkokuldan liseye kadar birçok öğrencinin maruz kaldığı psikolojik ya da fiziksel şiddet. Gençlerde bunu anlamak daha kolay ancak küçük çocuklarda ailelerin anlaması biraz daha zor olabiliyor. Peki akran zorbalığı nedir ve nasıl anlaşılır?
Akran zorbalığı yaşıt iki e, çocuğun birbirlerine karşı uyguladığı şiddet diyebiliriz.
Akran zorbalığı sadece fiziksel değil elbette.
Mağdurun özellikleriyle dalga geçme, onunla alay etme ya da onu küçültücü davranışlarda bulunma da zorbalığa girebilir. Ya da ona karşı diğer arkadaşlarını örgütleme, onu yalnızlaştırma da zorbalık çeşitlerinden biri olabilir. Zorba çocuk, mağdur olan çocuğa karşı diğerlerini örgütler ve onunla konuşmayacaksınız diyebilir. Onun üzerine pis olan bir çöpü atabilir. Ona doğrudan şiddet uygulayabilir. Onun vücut bütünlüğünü bozacak ya da onun vücuduna zarar verecek şekilde itekleyebilir. Onu küçültücü hakaretler edebilir. Mağdur olan çocuk el kaldırıp bir cevap verdiğinde zorba olan kişi onun verdiği cevapla dalga geçebilir.
Çok küçük yaşlardan itibaren görülmeye başlıyor.
İlkokuldan itibaren rastlıyoruz buna. Liseye doğru daha azalıyor. Fakat ortaokul bunun pik yaptığı nokta.
Uzman psikolojik danışman Selçuk Duman oldukça önemli bir konuya değindi.
Kaçırılan nokta genellikle bu oluyor. Zorba neden zorbalık yapıyor? Zorba genellikle bu zorbalığa uğradıktan sonra yeniden zorbalığa başvuruyor. Yani evde zorbalığa maruz kalan, zorbalıkla bir şeyleri halleden çocuk zorba olmaya başlıyor.
Peki en çok hangi çocuklar akran zorbalığına maruz kalıyor?
Diğerlerinden farklı olarak daha kilolu olabilirler. Diğerlerinden farklı olarak gelişim geriliği olabilir. Yani dersleri daha düşük olabilir. Yine diğerlerinden farklı olarak belirgin bir göz, göz sorunu olabilir, kusuru olabilir. Genellikle içe kapanık çocuklar, hayır diyemeyen çocuklar, kendisini koruyamayan çocuklar kurban olarak seçilir ve sınıfın zorbaları tarafından buna maruz kalabilir.
Burada elbette anne babalara büyük görev düşüyor.
Aile, kültür, annenin diğer insanlara karşı nasıl davranması gerektiğini çocuğuna, yani zorbaya öğretememesinden kaynaklanır. Yani zorba çocuk da kötü çocuk değildir. Bu yüzden eğitimler verilmeli anne babaya ve çocuklara, hatta öğretmenlere zorbalığı nasıl yöneteceklerine dair eğitimler verilmeli.